Bugün ticaret videomuzun yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Hadi serisinden videoya başlayalım. Şimdi agalar, bir önceki bölümde biz ne yaptık? Ee, bir arkadaşımız şunları bize vermişti. Epsiz yardımsız tire koymuştuk. Biz adama e, bir iyilik yapmıştık. Adam da karşılığında bize bir komisyon verecekti. Hani o iki buçuk wonluk özüt muhabbetinde. O adam ara komisyonunda bize toplamda kaç won verecek? İşte biz iki buçuk wonluk eşyayı ona pazardan bir seksene çekip ikiye sattık. Adamla anlaştık. Yani fazla zarar etmesini içime el vermedi. O da bizim iyiliğimiz karşılığında ara komisyon yerine bize birazcık envanter genişletmesi, zırh falan vermişti. Yani bu da yardım değil, ara komisyona saydığım için kabul ettim bu arada. Hemen şöyle bunları ayırdım ben. Bir fiyatına bakmak istiyorum. Envanter genişlemesi ne kadar diye. Umarım güzel paralar ediyordur. Oo, ne diyorsun?
Güzel para kanka.
Şimdi yirmi üç M'den var, yirmi dört dört yüzden de var. Biz bunları kaçtan satabiliriz? Üçlü bir şekilde satan var mı? üç tanesi yetmiş dört M. Yani tanesi yirmi beş M'den satıyor arkadaş. Güzel, uyanık. dört tanesi bir won'dan satan var. Biz bunları tekli satarsak bizim için daha mantıklı olur. Çünkü e, M daha fazla akar bize. Tanesi yirmi dörtten satarsak güzel olur. üç tanesini yetmiş beşten satmak da mantıklı bu arada. Yani bayağı güzel. Ama dört tanesi bir won'dan biz kuralım. Adam şimdi diyecek ya M ile alacağıma won'la alayım hesabına, dörtlüsü bir won'dan atalım pazara.
Akıyor bu akşam maşallah.
Abi şöyle pazarı size de göstereyim. dört tanesini bir won'dan, şunu yirmi üç M'den, zırhı da yirmi beş won'dan attım. Zırh ne kadara satılır bilmiyorum. Belki değeri iki won'dur, belki üç won'dur, belki beş won'dur. Birazdan piyasada
Barcelona, Barcelona.
piyasa altı alan arkadaşlara da soracağım. Hemen ben bir temizlik yapayım. Şöyle envanteri falan her şeyi temizleyeyim. Bir de kliyenti tazeleyeyim, geliyorum. Agalar malzeme topladım da şu arkadaş da çekerse inşallah. Ay lan, gitmiş mi?
Ananın.
Adam fiyatını yükseltmiş ben düz fiyat istedim diye.
Olur ya, nasip yok yani.
Az önce şu bir on dokuz civarındaydı. Adama yazdım. İşte düz bir ondan alabilir miyim kutsamayı diye. Adam gitmiş fiyatını yükseltmiş. Anladı herhalde benim alacağımı. İyi, otuz M'den onu aldık. Şurada nerede yirmi yedi tane. Şunu da ayıralım şuraya. Birazcık eşya topladım. Güzel bir içerik yapacağız sizde de.
Çok iyi. Peki arayış ne burada?
Bu fake mi ya? Kanka yani niye fake eşya kurarsınız ki? Yani gidip iki won kırk beş M vermek istemiyorum ona. Bu da herhalde kurmayacak pazarı. Ya kutsama kağıdı niye bu kadar pahalı? Yani aşağıdan arıyorum. Aşağıdan bana getiren adam on tane getiriyor. Tamam, Allah razı olsun, on tane on şeyden
Ananın.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
konuşamadım bak. Hani on M'den alıyoruz da tamam, bunu da aldık, güzel. Bir dakika lan, nasıl yirmi yedi tane aldık? Ha tamam, yüz tane ya, beynim yandı. Bir saattir burada item bakıyorum. Artık deli oldum böyle şey yapmaktan. Beynim yandı. Güzel bir fiyatlardan böyle en dibin en ucuzundan tekli ikili tekli ikili onlu beşli derken Güzel bir eşya topladık. Bu arada en ucuz aralarından istiridye. iki M. Şimdi şunu artı dokuz yapmaya çalışacağız. Gördüğünüz üzere şu an e, üç won civarında bunun artı dokuzu. Ben bunu bir artı yedi yapayım. Hatta malzeme kalırsa malzeme kalır da kutsama kalmaz diye düşünüyorum. Malzeme de kutsama da ayarlayabilirsek bir tane daha basmak istiyorum. Şimdi yanına ben bir tane daha şey aldım. Bunun abonos küpü aldım. Bu da bir M'ydi. Hemen basıyorum artı sekize. bir de bir geldi mi? Gelmedi. Seni basıyorum artı sekize, sen gel bari. Sen de gelmedin. Tekrardan şöyle artı yedi deneyelim. Sen geçtin güzel. Sen de geçer misin? Geçmedin. Seni aldık sekiz dokuz hadi. Hadi hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hadi çok seri. Tık, sen adamsın ya.
Maşallah var abi.
Hemen pazara atıyorum. En ucuz şu an pazarda üç won. Ben bunu iki won doksan M'den koyacağım. Tık diye bu birazdan gider. Pazarda da güzel bir şekilde satışımız var. Şuradan bir won. Lan bir won yazıyorduk bak. Az kalsın gidiyordu.
Yalan söyleme.
Şuradan on M indirim yaptım alan arkadaşa. Tık diye iki won doksan M'den şunu kurdum. Bir an önce bu satılsın. Biz bunu devam edelim. Hop artı altı olur musun? Bir daha süpersin oğlum. Artı yedi olur musun? Tık olmadın. Hadi bak bizi uğraştırma. Kaydı kapatıp orada arkada sürünüyoruz yani. Bizi yoruyorsun. Tamam yor, güzel para ediyorsun. Bu arada iki won çok <laughs> temiz yok ya. Kâra geldik yani. Şu an kârdayız. Yo bir dakika.
Matematik uzmanı Ertuğrul Sungur'a sorularımız
Hesaplama yaparsak şu an hala kârda değiliz, pardon. Ee, ne kadar şey var? Ya basma malzemelerini falan satarsak şu an evet kârdayız. Ama bu da geçerse üç dört won beş won civarında bir kârımız olabilir. Yani üç üçten satıldığı senaryoda altı won gelecek.
Allah Allah.
Bizim buraya masrafımız iki won olacak. Kutsama çok önemli bir şey. Yani gidip artık kasasım var da büyülü ormana da hesap çok zor. Ben bunu bir video dışında halledeyim. Bu videoyu sevmedi herhalde. Şöyle şunu da göstereyim bir yandan. on M'den bir tane daha alıyorum. Bu çünkü çok yandı. He, paramız yok. Ne yapacağız abi? Hemen şuradan para bozdurmaya gidemem. Şuradan bir çekeyim hemen. Ya abi çok fazla lag var yani. Bagjanamu'nun tek sıkıntısı bence lag. Yani felaket oyuncusu var. Tamam güzel tatlı her şey okey. Hemen şuradan abonozumuzu alalım. Ben ikisini de artı altı yapıp geliyorum. Yani hiç hız kesmeyeyim dedim. Hatta video kaydına bile girmeyecektim de. Yani sen ne diyorsun be oğlum oldum ya. Sıfırdan yediye bak tekte geldi. Şunu yalandan bir daha deniyorum. Bir dakika. Bu geçecek gibi bak. Artı sekiz olur musun? Aa yandı bak. Nazar değirdik işte ya. Abi o kadar güzel geçti ki artı yediye kadar bir defa bile yanmadı. Bak senden ümitliyim hadi oğlum. Sen bizi üzmeyeceksin. Sen direkt tık tık diye geçeceksin. Bak ork dişimiz bitiyor. Kılçığımız da bitiyor. Yani son kılçığımızda bunu artı yediye deniyorum. Sen geçmedin. Birazcık daha kılçık daha... Aa sen de yandın. Ben birazcık daha kılçık alayım. Bunları artı yedi yapıp geliyorum. Abi işte budur ya bak. Direkt video kaydına girdim. Hemen göstereyim size diye. iki won'dan şuradan kutsama kağıdı aldım. Tam da kutsama bitmişti. Kutsama kağıdına ihtiyacımız vardı. kırk dört M buradan cebimize kaldı. Harcarım adlı bir tane arkadaş vardı. Ondan aldık da Allah belasını versin yani. Gerçekten o kadar yordu ki.
Ne oluyor lan?
Ben ekstra aldım. Kılçık aldım. Ork dişi aldım. Yani eşyaları yine toplamaya devam ettim. Yok abi geçmiyor. Yok yani hiç geçmiyor ya. Yani dokuza geçmez ki Allah lan kahretsin ya.
Samet benim inadıma yapma.
Ulan dedim biraz daha hiç geçmiyor ya. Sen var ya nasıl bir itemsin sen? Kötü bir itemsin sen. Sen sen çok kötü bir itemsin sen. Ya hele sen var ya sen daha kötü item. Ondan o ya senin o yanında bok yemiş. Yani o lan nasıl bir şey o biliyor musun? Senin yanında yani hadsiz o yani hiçbir şey değil ya o. Kötü o kötü lan kötü kötü. Vallahi kötü o. Yemin ederim o çok kötü. Allah <laughs> çarpsın o çok kötü.
Ya ne anlatıyorsun be?
Va- vallahi çok kötü. Yani mahalleye sordum, mahalledekiler bile ona kötü diyor yani.
Arkadaşlar psikolojim bozuldu, ben arabadan inin gidin. Başka arabaya binin, ben amirlerimi arıyorum, hastaneye götürüyorum ben.
Ya onda gudubet şansı var. Bak seni şuraya aldım. Onun sana şeyi geçsin, şansı geçsin. Yok, yemedi arkadaş yani. Ben bunun yanına bir tane daha alayım. Bu bir tane geçiyor, bir tane kalıyor. Bir tane geçiyor, bir tane kalıyor. Yani ben burada şey oldum artık, kanser oldum.
Kanser olmama ramak kaldı.
İşte iğrenç tem. Ne yapacaksın lan? Tam geçti sandım biliyor musun? Videoyu kapatmadan. Bir an şey yaptım böyle. Hoşuma gitmişti tam lan.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Bak bu nasıl bir şey? Umut veriyor ama işte yarım bırakıyor. Yarım kaldık. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir won bozdurdum. Şurada beşinci sayfada ork dişi vardı. İki parça daha bu arkadaştan ork dişi alacağım. Birazcık daha takviye lazım. Artı olarak ben bir tane daha abonoz aldım küpe olarak. Hemen şunu da şuraya birleştirelim. sekiz tane kılıçımız kalmış. Aa, D T P'miz bitmiş. Hemen abi bunların da eksiklerini tamamlayayım. Artı yedi artı sekizde görüşürüz. Ulan kayda birazcık geç girdik de. Dur. Bu da artı dokuz oldu abi. Şuradan tekrardan son iteme yönelelim. Yani şunu da basalım. Birazcık salacağım. Çünkü e, böyle çok yoruldum. Bas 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 bas. Şey oldu bir de oyun kasıyor. Karakter at gir yap falan filan derken içim böyle bir bayıldı. Ya, ya ne diyorsun be kardeşim sen ya. Gel ağzımıza şöyle balı çaldı. Hemen abonos küpelere bakalım. Bu arada feli felaket kar ettik.
Arayış ne burada?
Yani feli felaket ne kadar olduğunu bilmiyorum ama la iki tane bugün sabah bir şeyler yazıyor. Ben bu arkadaşa bakarım. Şöyle iki doksandan bunları da kuracağım. Şöyle e, normalde iki doksandan satacaktık da bu arkadaşı toplu bir şekilde hızlı satışımız olsun diye hepsini satacağım. Şuradan tanesi iki buçuktan satıyorum. Lan depo neredeydi ya?
Merhaba kardeşim. Aleykümselam.
Deponun yerini unuttum. Şurada bir yerde olması lazımdı ya. O kadar şey yaptım ki beynim yandı artık. Şimdi dört tanesini iki buçuk beş on won'dan burasını okutacağım. Arada arkadaşın iki won'luk gibi bir çıtır kârı olacak da biz bekleyeceğimize hızlı buradan satışımız olsun.
Gönder gönder gelsin.
Hemen şuradan biz arkadaşı bulalım. Geliyorum. Şöyle kayda geldik. Artı dokuz, artı dokuz, artı dokuz kontrol edelim. Arkadaş da mağdur olmasın. on won. Kabul ettik ticaretimizi.
Gönder gönder gelsin.
Hayırlı uğurlu olsun. Buraya bizim masrafımız taş çatlasın iki won'dur. Hadi üç won olsun. Hadi beş won olsun.
Kırk yapar,
beş won tertemiz cepte. Agalar şöyle e, arkadaştan iki buçuk won'a alıyoruz bunu. Gideceğim yanına elli M geri alacağım. Totalde tanesini bir M'ye denk getirmiş olacağız.
Güzel para kanka.
Bilginiz olsun. Arkadaşın yanına gideyim. elli M'yi de alırken kayda gelirim. Şöyle geldik. Arkadaştan aldık. Çok teşekkür ederiz bu arkadaşa da. Sağ olsun. Şöyle arkadaş bunları da vermek istedi.
Gönder gönder gelsin.
elli bir M karşılığında bu arkadaştan iki parça eşyayı aldık. Bu arada karşılıksız bir şey almadığım için e, şu iki tanesini elli bir M'den aldım. Arkadaş şey dedi, ben dedi bunları dedi pazara atmayacağım dedi. Yani atmaya üşeniyorum. Burada dedi hesaplarımı şeye kasıyorum dedi. Yani o, o tarzda bir şey söyledi. Pazara atmayacaktım dedi. Ondan dolayı aldım. Bir bakalım piyasası ne kadar bunların. Gerçekten bilmiyorum bu arada.
Aynen.
Şunu bir M falan bu etse, şunlar da işte alttan sabah birisi yirmi beş otuz M'den alınır yazıyordu. Bunların da piyasasına bakayım. Şunu da birkaç tane arkadaşa gösterdim. yedi won veren oldu, sekiz won veren oldu da.
Yalan söyleme.
Bilmiyorum, yine ben bunun piyasasına bakacağım. Şuradan işte elli M'yi aldık. Yani arkadaş şey yapmamıştır. Güzel para ediyordur burası. Hemen pazara atalım bunları da. Şöyle geldim, pelerinlerin bir piyasasına bakayım dedim. dört yüz tane var. Bize bir tane parasını adam satmış. Ya şöyle bu adamdan alsak aslında elli dokuza sallasak onar M'de buradan kar edeceğiz de. Şimdi ne yapsak? Ben bunu aa, alamıyorum ki, yangım yok. Bütün yangı şey yapmıştık. Neyse artık kırk dokuz M'den dümdüz fiyattan bunu satacağız. Ben bir de şunun şey fiyatına bakayım. Cennetin fiyatına bakalım. Cennetin gözyaşıydı. Hemen en alttadır bu. Bilginiz olsun sizin de. yirmi M'de bu. Çok güzel abi. Agalar elimizde vardı malzemeler falan filan ama e, şöyle ben iki tane daha abonoz küpü alacağım. Aa, yeterli won veya yank yok. Dur, pazarda bizim bir şeyler satılmıştı. Hemen kontrol edelim. doksan yedi M'lik satış olmuş abi. Çok tatlı. Ben iki tane daha abonoz küpü falan almayı deniyorum da videonun süresine baktım. Videonun süresi de geçmiş. Güzel içerikler de çıkartmışız. Bu videoluk da buraya kadar olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.